Herkese web tasarımcıdan merhaba. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Canva eğitim videomuzda Instagram hikaye oluşturmayla devam ediyoruz. Daha öncesinde Instagram'da gönderi nasıl oluşturacağız ona bakmıştık. Şimdi de hikaye nasıl oluşturabiliriz? Bugün normal hikaye oluşturacağız. Videosuz, hareketsiz. Onun için ya buradan bakın bu tarafta olan Instagram gönderisi hikayeniz. Buradan seçebilirsiniz. İsterseniz şablonlara gelip Instagram Story'ye seçe basabilirsiniz. Ben ona basıyorum. Burada altta bir sürü şey çıkıyor. Ne çıkıyor? Şablon çıkıyor. Şimdi yakın bir dönem bir hafta sonra Babalar Günü olacak. O yüzden biz buradan Babalar Günü'ne uygun bir şey seçeceğiz. Bunlara tek tek bakmak yerine buradan boş Instagram hikaye oluştur diyorum. Bana yeni bir sekme açıyor. Buraya Babalar Günü yazdığım zaman bakın bir sürü şablon çıkıyor. Bu şablonları kullanarak istediğimiz gibi bir story hazırlayabiliriz. Bakalım buradan ben aşağı iniyorum. Bir tane şablon bulacağım. Ben bunu beğendim. Ya da bu daha güzel. Bunu seçeceğim. Bunun üzerinde değişiklikler yapacağım. Ama bu proymuş. Altta görmedim. Tamam, o zaman şunu seçeyim bir. Tamam, ben bunu beğendim. Ama şimdi bu bıyıkta şunu istemiyorum. Farklı bir şey koyacağım. Ya yazı tipini beğendim. Bunu beğendim. O yüzden seçtim ama değişiklikler yapabilirim. Değişiklikleri nasıl yapacağız? Bileşenlerden Babalar Günü yazıyorum. Görsellere geliyorum. Ya da direkt baba yazayım. Baba. Buradan şimdi ben bunları şöyle sileceğim. Buradan farklı bir bileşen, farklı bir şey kullanacağım. Mesela bu aşırı derecede tatlı. Sarılmış bir biçimde. Arka plana da uyumlu. Arka planı değiştirebilirdim. Ama ben biraz daha özgün bir tasarım olsun diye aynısını kullanmak yerine bir şablonu seçip şablon üzerinden değiştiriyorum. Bu, buna gerek yok. Biz bunu şuraya yukarı taşıdık. Şunu da yukarı taşıyalım. Şöyle Babalar Günü yazdım. Daha rahat görmek için yakınlaştırdım.
Düzenlemeleri sonradan yapacağım. Bu burada dursun. Babalar Günü kutlu olsun dedim. Şuraya şimdi şu, bunların hepsini düzelteceğiz. Babalar Günü burada dursun. Şöyle şunu aşağıya bir alayım. Babalar Günü'nü biraz daha yükselti, büyüteyim. Babalar Günü kutlu olsun. Şunu şöyle koydum. Uzaktan bir bakayım. Babalar Gününüz diyelim. Daha güzel olur. Babalar Gününüz. Şöyle. Şablonlardan ben yazıları nasıl koymuşlar onlara bakmak istiyorum. Ona göre bir yazı biçimi koyacağım. Babalar Günü kutlu olsun. Babalar Günü kutlu olsun. Babalar Günü kutlu olsun. Alt alta koymuş hepsini. Babalar Günü kutlu olsun. Ama bunun ben fontunu beğenmedim. Buradan istediğim bir fontu seçebilirim. Bu daha güzel oldu. Biraz aşağıya indireyim ben bu kutlu olsun şeyini. Şu şekilde bakalım. Tamam. Aşağı indirdim. Buraya kendi logonuzu ekleyebilirsiniz. Ya da burada yazdığı gibi best dad ever. Bunu Türkçe'ye çevirebilirsiniz. Yani ne? Dünyanın en iyi babası. Ben buraya hani logo koymak yerine şu an bir şey yazdım. İsmimizi yazdım. Web tasarımcı. Şimdi daha da güzelleştirmek için efektlere giriyorum. Yazıya bastım. Efektlere girdim. Böyle bir şeyler deniyorum. Gölgeli hat, ana hat, vurgu. Vurgu güzel. Bakın bu şekilde şey yapabilirim. Kıvırabilirim. Bak, bakalım. Vurgusu güzel oldu. Şu kutlu olsunun bir efektlerden bakalım ne yapabiliriz. Gölgeli hat, ana hat, vurgu, gölge. Ana hata bakayım. Kıvır diyeyim. Kıvrımını bakın buradan istediğim gibi değiştirebiliyorum. Kıvrımı buraya doğru olsun. Tamam. Azıcık da azıcık daha aşağıya koyalım. Şu görseli de azıcık aşağıya koyalım. Bakın babalar gününüz kutlu olsun. Şimdi bu görsele de diyelim ki efekt vermek istiyorum. Görseli düzenleyine tıklıyorum. Tabi görsele tıkladıktan sonra buradan çift ton kullan diyorum.
Yani görselin üzerinde de şey yapabilirsiniz. Yani düzenleyebilirsiniz. Renklendirmesi, işte mock-up'ını, oyunu buyunu, her şeyini yapabiliriz. Eğer bunlar güzel değilmiş, buna uyumlu değil. Eğer hazır mock-up nasıl yapılır onu merak ediyorsanız yorum kısmında belirtirseniz en kısa sürede çevireceğiz. Filtrelere bakalım. Şöyle. Bu güzel bir renk. Tabii fotoğraf, normal fotoğraf olsaydı daha güzel olurdu. Bakalım. Kötü durmuyor ama diyelim ki ben arka planı da değiştirmek istiyorum ya. Bakayım be. Father's Day yazıyorum. Fotoğraflar diyorum. Ben arka planı da değiştirmek istiyorum. Yani hiçbir şey yapamayız. Ne yapacağız? Buradan bakayım. Şu mavi tonları güzel aslında. Ama bir de neredeyse hepsi pro. Buradan bakalım. Father's Day diyelim. Ben ekstradan bunu da eklemek istiyorum. Bakın şöyle bir tasarım yapacağım. Bunu bir büyüteyim önce. Yanlardan çekerek bakın büyütebiliyorum. Şöyle büyüt, büyüt, büyüteyim. Sonra şuradan şeffaflığı seçip şeffaflığını hafifçe azaltacağım ve bunu sağ tık yaparak geri gönder diyorum. Bir tane daha geri gönder diyorum. Bir tane daha geri gönder. Bakın bu şekilde bence gayet tatlı oldu. Hem burada bir figürümüz var hem altta arkada böyle saydam bir şekilde dokunuyormuş hissi var. Yani bir bağ oluşturuyor. Şöyle. Evet, bir bağ oluşturuyor. Daha böyle bir yakın hissettirdi. Şöyle şuradan küçültüyorum. Bence gayet güzel oldu. Buna da Babalar Günü diyorum. Kaydetme amaçlı. Daha sonrasında değiştirmek istediğimde her videonun sonunda anlattığım gibi şurada kendisi otomatik olarak kaydediyor. İstediğim gibi değiştirebilirim. Çünkü üzerinden daha sonrasında belki değişiklik yapmak isteyeceğiz. Bence gayet güzel oldu. İndirmek için paylaşa tıklıyoruz. Burada indir butonumuz var. P N G önerilenler indir dedikten sonra direkt bilgisayarınıza indiriyor. Ve kullanabilirsiniz rahatlıkla.
Instagram'da story hazırlamamız bu şekildeydi. Daha fazlası için bizi takip etmeyi unutmayın. Yorum kısımlarına kısmına yorumlarınızı da bekliyorum. Web tasarım eğitimleri ve diğer eğitimlerimiz için sitemizde inceleyebilirsiniz. Diğer derslerde görüşmek